Dershane hizmeti ve tarzı değişmez ve kıyamete kadar devam eder manasında okuyorum. Emirdağ Lahikası iki yirmi altıda şöyle geçiyor. Ustadımız on sene evvel işaret ve büyük menfaatini beyan ettiği nur medreselerinin şimdi bu zamanda açılma işi tam tahakkuk safhasına girmiş bulunuyor. Ustadımız Barla'daki dokuz senelik ikametgahı olan, dokuz senelik ikametgahı olan ve Risale-i Nur'un birinci dershanesi, Risale-i Nur'un birinci dershanesi, hem altı vilayet genişliğindeki Medresetü Zehra'nın çekirdeği bulunan hanesini, bak neyin? Neyce? Hem altı vilayet genişliğindeki Medresetü Zehra'nın çekirdeği bulunan hanesini Medrese-i Nuriye olarak Risale-i Nur'a vakfetmişti. Demek ki vakfetmek, binaları böyle vermek, e, bak oradan da geliyor. Şimdi onu mutakiben, onu mutakip hem Isparta ve civarı kazaları ve bazı köylerinde hem Diyarbakır ve Şark'ta nur dershaneleri açılmaktadır. Bu surette o dershanelerde nurların okunması, bak ne okunacak, ve nurlarla meşguliyet devam, devam edenlere ve ders alanlara talebe-i ulum şerefini kazandırmaktadır. Risale-i Nur'a meşgul olacaksın. Kur'an ilmihal, ilmihalini bileceksin. Başka kitap sokmayacaksın. Bunları birinci derste söyledim. O söylemekteki kastım kimseye benim şeyim yoktur. Ha, eğer birileri dershaneye zarar verecek böyle nurun adına, nurculuk adına böyle yapıyorsa hiç de kusura bakmasın. Bunları da serişte etmek, sen zarar vermeye çekinmiyorsun da ben onları ifade etmeye hiç çekinmem. Hiç çekinmem. Kim ne der? Hak gücenmesin. Gücenmişsin. Hiç defterimde değil. Dinlememişsin. Umurumda değil. Ben vazifemi yapıyorum. Yarın bana Allah haşirde soracak. Ustad karşıma çıkacak. Sen medresede kaldın. Niye bunları demedin? Biliyordun. Bilmiyordum ustadım. Biliyordun. Niye demedin? Ne diyeceğim? Şimdi bir bakıyorsun dershane midir? Kütüphane midir orası? Belli değil. Ustadın tarihçesini okumayanlara kişilerin tarihçeyi hayatlarını verip okutuyorlar. Daha iyi anlarsın. Külliyatı okumayanlara daha iyi anlarsın diye kendi kitaplarını dağıtıyorlar, imzalıyorlar. Yani çok tuhaf. Efendim daha iyi anlar. Külliyatta nerede geçiyor?
Bana yirmi derece kafi olan Risale-i Nur'un size, ya bana kafi olan Risale-i Nur size yirmi derece daha kafidir. Başka bir şey bulundurmamış. Hele hele koymuşlar böyle şeyleri ya, tuhaf tuhaf şeyler. Yok şerhmiş, yok izahmış, yok metinmiş, metin tahlilleriymiş. Nereden çıktı kardeşim bu kitaplar? Dershanede, müzakerede yapılır onlar, bilinir. Beraber mutala. Senin o paragrafa, kelimeye verdiğin mana kadar mı beyefendi? Bir de ben vereyim bakayım o manayı. Senin o kelama, Risale-i Nur metin tahlili vesaire kelimeye koyduğun mana kadar mıdır? Bak seni böyle matbaa yaparak beka, bakileştirmeye çalışıyorsun ve herkes onu okuyunca orayla sınırlıyorsun. Onun dışına çıkamıyor düşünceler. Adam kalkmış, dün gösterdim size, Risale'nin şerh ve izahı diye onuncu sözü, sırf onuncu sözün şerh ve izahı diye Molla Muhammed Hoca bin yüz kaçtı? bin yüz seksen üç sayfa onuncu sözün şerhini yapmış. İçine bakan bir insanım, bilerek konuşuyorum. Risale-i Nur'daki tabirleri ilmi kelam tabirle izah etmeye kalktı. Vücuta, vücut nedir, mevcut nedir, illet nedir, illeti tame nedir? Külliyattan toplama yapmamış. E, ilmi kelam alimlerinin e, illeti tamme ne demişler diye onu koydu. Ne yaptın sen o zaman? E, o ulemanın, o mutlak vahiy değil ki, alimin tespitidir. Yani ilmi kelam tabirleri veya e, izahları kaptır, kap, su kabı gibidir. O alimin ufku, tefekkürü, mana genişliği kadar o kelama mana vermiş. Yani kalıbı oluşturmuş. Kalıptır onlar. O kalıp o zatın tilke-i karyasından çıkmış. Vahiy değil, ilham değil. Kendi tespit değil mi kelam tabirleri? Ustad diyor ki bir Risale-i Nur mesleği diyor. İlmi kelam tabirleriyle ve tasavvufun tabirleriyle gitmiyor. Sırf aklın hayale, kalbin hayale gitmiyor. Akıl kalp bütünlüğüne gidiyor. Eğer sen Risale-i Nur tabirlerini ilmi kelam alimlerinin kalıplarıyla izah etmeye kalkarsan manayı gömersin oraya, hat çizersin. Risale-i Nur'un tabirlerinin mana ufku yoktur. Direkt Kur'an'dan ahsedilmiştir diyor. Risale-i Nur direkt Kur'an'a bağlıdır. Kur'an da arşı ferşe bağlayan hablül metindir diyor, değil mi? Risale-i Nur bir beşeriyetin, düşüncenin eseri değildir ki o kelamları ifade ve çözmek için beşer kalıplarını. E sen de konuşuyorsun böyle. Ben konuşuyorum, havada kalıyor. Havada kalıyor, kalıba bilmiyor. Yani bu manaya zaten budur diyemez kimse. Cinayet işler bu manaya, diyelim ki Efendim, mahiyet insanı birdir, inkısamı gayrimümkündür. Ben bir şey söylerim havada kalır veya kasette ama e, kitapta veya bir desem ki veya kitapta bu budur. Mahiyet, mahiyet nedir? Ha, o adam onu dinleyen o kalıpla çıkamaz. O kalıbın içinde kalır. Ama biz ne diyoruz? Böyle konuşsak bile dershanecilik zaten getirmiş olduğu terbiye budur zaten. Bize kazandırdığı terbiye budur. Bu değildir ha, benim anladığımdır. Şimdi anladım, aynı dersi ben daha değişik terakki edersem farklı mana vereceğim. Ben yaptığım dersleri Allah şahit olsun, ben beğenmiyorum. Bir gün geçti, Allah Allah. Yani o, o hal, demek ki o aletle olmuş. Halete göre ders değişiyor. Halete göre adam kitap değişiyor. Hanımıyla kavga etti, geldi, kitap yazdı. Değişmez mi? Gitti. Niçin şey yapıyorsun? Kalıp getirmiş alimlerin. Ya Risale-i Nur'un kelamları ilhamen yazılmış. Ee, böyle bir beşeri düşünce değil ki. Beşeri düşünce kalıplarıyla izah edeceksin. Peki nasıl edeceğiz? Toplama yapacaksın arkadaş. Bak dershaneyi araştırdım bak. Şu anda işte cuma, işte cumartesi damar dersi yapacağız. Damar külliyatta ne geçiyor? Nasıl bulacaksın onu? Bak damara lügat verirken veya illet veya vücut. Vücut geçen paragrafları külliyattan topla. Alt alta topla. Toplama yap. Oku. Oku, anladığını yaz. İlk önce metini yaz. Lemalar yüz otuz yedi. Yaz o metini, üşenme. Anladığını yaz. Şualar üç yüz iki. An, yaz metini, anladığını yaz. Sonra o topladıktan sonra de ki vücut şu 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 manalara geliyor ama benim anladığım kadarıyla. Ben bu kadar anladım. Budur deme. Senin bildiğin kadar mıdır? O te- tahliller yapmış. Tabirleri çözmüş mesela. Tamam, faaliyet ettin ama senin kalıbın kadar kardeş o. Kilon kadar vermişsin manayı. Ya, ha, atıyor. Abi oraya kadar taşı. Ya Risa onu vereceğin. Mesela ben bir şey yazacağım. E bunu veremem ki ya. Ben ne yazmışsam bunu kardeş bak bunu okuyacaksın ya, bu iyi bir şeydir ha. Çok iyidir ama şimdi anlamazsın. Şimdi bunu al. al. Niye alayım ben bunu? E bunu anlaman için. Ustad böyle demiş mi dememiş mi? Bizim nur talebelerin vazifesi nedir? Medreseler açmak, her yerde bir küçük medrese nur açmak. Risale-i Nur neşir ve talimi. Yani talim işte bu dersler. Neşir yayılmasını ve ders yapılmasını söylüyor. Başka bizim vazifemiz yok. Yazamazsın. Nur talebesi yazamaz. Başkası yazar.
Hizmet değil mi? Hizmettir ama nur hizmeti değildir. Süleymancılık hizmet değil midir? Hizmettir ama nur hizmeti değil. Tarikatçılık hizmet değil midir? Hizmettir ama nur hizmeti değil. Hocanın hizmeti hizmet değil midir? Hizmettir ama nur hizmeti değil. Nur hizmeti değil kardeş. Nur hizmeti olabilmesi için Risale-i Nur'un talimatı dairesinde hareket edilecek. Talimatı o olması lazım. Risale-i Nur ne diyor ile hareket edecek o hizmet. Risale ne diyor diye bakmıyor ki adam. Ha biz de hizmettir demiyoruz ama nur hizmeti değil. Nur hizmeti olması için talimatı dairesinde hareket edeceksin. Talimatın dışına çıkmayacaksın. Kim olursa olsun. Ben de yazarsam ben de yanlış yapıyorum. Ha nur adına yapmasan olur. Nur hizmetidir deme. Milleti kandırma. Darül Hikmet-i İslamiye niye diyor hizmet edemedi? Ustad da diyor ya, bu milleti aldatmamalı ya o dar olmamalı. O Darül Hikmet-i İslamiye niçin hizmet edemedi? Çünkü içeride vazife yapanlar enelerini bırakmadılar. Havz-ı müşterekte eritmediler. Ben dediler. Yani oradaki maksat, Darül Hikmet-i İslamiye'deki maksat, gaye tahakkuk etmedi. Ama efkâr-âmmeye de hizmet ediyor diye aldatmamalı. Ya doğru dürüst o müessese olmalı ya kapanmalı. Aldatmamalı ki millet de sana güvenerek yatmasın. Asker cephede uyuyor, <laughs> hudutta. Ondan sonra hani nöbet tutacaktı, ben de rahat uyuyorum burada. Ne bileyim ben uyuyacağını. Ustad da şöyle diyor. Tembel bir köpeği olan diyor. Vazife şinaslığı olmayan bir çobana koyunlarımı teslim etmeli, yoksa her koyunun sahibi kendisi sopasıyla, asasıyla bizzat e, koyunu çobanlık yapmalı. Hangisi daha doğrudur diyor. Eğer ben çoban hakikaten işini yapıyor, köpek de hakikaten acayip bir vasıfa sahip, zanniyle ben koyunlarımı teslim ettim. Ne bileyim ki tembel köpeği var, vazifesiz bir çobanı var. O zaman kurtlar yer benim şeyimi. Ha, o zaman ben bileyim bu vazifeyi yapmıyor. O zaman ben tedbirimi alırım. Ama bilirsem ki bu vazifeyi yapıyor, ben de yatıyorum. Ustad da diyor ki işte ya olmamalı o müessese ya da aldatmayacaksın ya. Adam gibi yapacaksın. Yapma kardeşim. Nelere rastlıyorum ya? Dershane demiş. Ne dershanesi kardeşim burası? Burası lokal ya. Lokal. Çayhane. Ne, ne dershane? Ha ders de yapıyoruz. Tamam. Kahvede bile yaparsın. Meyhanede bile ders bile yaparsın. Ama dershane değil.
Geçen abi X bir yere gitmiştik. Yani orası dershane mi?
Ne dershanesi ya?
Değil değil mi?
Yok canım. Şairi değil ki. Dershane, dershane, dershane sıfatlarına sahip olmalı. Dershane değil ki. Dershane başka. Bak şimdi. Med dolaplara bakıyorsun, kitaplara bakıyorsun. Şairi bozacak bir şey var mı?
Kur'an'ı ifade eden yazılar, şeyler, alametler, örf ve ananelerimiz. Oraya girince insanın böyle ulvi duyguları, yani manayı ifade etmiyor ki. Ustad arkamdaki levhayı diyor. Levhasına bak ne yazıyor. Yani ama İslami örf adet olacak. Hatta bu Latin harflerine ne diyor ustad? Ruhsat vermiş. Bir de dershane şeyleri şekil olmamalı. İnsan şekli olmamalı. Ne şekli ya resimler duvarlarda? Dershane dershanedir. Ha bakın meyhanede ders, ders olur. Kahvede ders olur, otobüste ders olur, uçakta ders olur. Dershaneden bahsediyor. Ders her yerde olur. Meyhanede adam anlatır. Kahvede anlatır. Ben Almanya'da camide imam çok kahveye gittim. Ben gittim, o hoca geliyor. Kahveye kumarları bırakıyorlardı. Ders yapıyordum. Anlatıyordum. Ve taraftarım da bana yasaklamıyor külliyat. Dershanedir demedim ama oraya. Ee, Diyarbakır ders almaları talebe-i ulum şerefini kazandırmaktadır. Yani dershaneler açılır. Oralara ders almaya gelenlere talebe-i ulum denilir. Bir de okuyayım bak, çok önemli. O dershanelerde nurların okunması. Nurlar okunacak. Ben mi uyduruyorum bunu? Nurlar okunacak. Ve nurlarla meşguliyet. Adam ne yazdı? Bir tanesi bana yazıyor. Ee, sanki Risale, hocam diyor Zümrüt tepelerini diyor getirsem de, de şeyi diyor, dergiyi bana ders yapan ne anlatıyor? Kim ne anlatıyor? Zümrüt Tepeleri neresi dedim. Öyle bir tepe yok. Burada Çamlıca Tepesi var falan dedim. Bilmiyordum hani ilk. Ondan sonra kusura bakmayın da yani. Ya dedi falancı hocanın dedi. E, ne anlat? Ben ne bileyim ne anlatıyor adamın aletini. Sen ona soracaksın ne anlatıyor. Ama sen bana dersen ki Risale-i Nur'da bu paragrafları şey yapalım. Bu ne diyor? Benim sağım o. Adamın hissiyatı, fikriyatı, seviyesi ne bileyim ben. Adamı tanımıyorum ki. Kelamıyla onu tanımlayayım. Ben mesela Allah Allah şahit şey için söylemiyorum. Siz de biliyorsunuz, siz de yaparsınız. Bir yerde oturun, bir konuşma yapsın hoca, size söylüyorum, Cuma'ya. Belki on dakika konuşmasının içinde iki tane kelimeyi Risale-i Nur'dan söylese anlar mısınız, anlamaz mısınız? Külliyattan söyledi diye tak diye söylemez misiniz? Aşina olduğunuzdan o kelamla neyi kastettiğini Murad Usta'da anlarsınız. Adamın ben ruhsal yapısını ona haşır neşir ünsiyet etmedim ki. Tenkit için demiyor, tanımıyor. Alakadar olmamışım. Eserlerine bir tane okumamışım, bilmiyor. O tabirde neyi kastediyor? Metafizik gerilimdeyim diyor. Neyi kastediyor? Metafizik benim bildiğim fizik ötesi. Ama gerilimdeyim. A, neyi gerilimde olduğunu bilmiyorum. Bu da geriliyor mesela. Acaba neyi kastediyor? Herhalde derim ki yani ben mana dünyasına geçtim mi diyor. Bilmiyorum.
Hele hele uyduruk kelimeler hiç bilmiyorum. Baz diyor. Baz diyor. Bu baz nokta, bu baz da diyor. Ne bazı yani? Biz lisede okurken baz e, efendim asit diye okurduk yani. Baz. Niye baz diyorsun? Bu manada, bu noktaya nazarla bu mesela kimse şey yapmıyorum ama kim demiş o tabiri? Onun gayesini ve mesleğine aşinalığın varsa o nispette kelimeye mana verirsin. Öyle değil mi? Müfessirler var. Kur'an'a aşina olmuş, hadise o kadar olmamış. Buna müfessirin deniliyor, muhaddisun denilmez. Hadi, o Arapça biliyor, Kur'an'ı tefsir etti diye hadisi de tefsir edemez. Hadisi muhaddisun tefsir eder. Murad-ı Resulullah'ı bilir. O kadar fena fil Resulullah olmuş ki Resulullah'ın kelamından neyi kastettiğini anlıyor. Fena fil Resul, Resul olmuş. Fena fil Risale olan o kelamda neyi kastettiğini anlar, hisseder, ifade edemese bile hisseder yani seviyesine göre. Ama terbiyesini de bilir. O der ki o nur talebesi bu kelimenin manası budur diyemez de ben bu kadar anladım. Bu manası daha vardır mutlaka ama ben seviyem kadar bu kadar der. Bak ne yapacakmış dershanelerde? Nurların okunması, nurlarla meşguliyet devam edenlere ve ders alanlara talebe-i ulum şerefini kazandırmaktadır. Biz kendi mesleğimizi ifade etmek, sağlamlaştırmaya çalışıyoruz. Ama ben bu arada yürürken birilerine çarpmışım. O da itiraz etmiş. Hiç benim umurumda değil. Belki biraz hoş olmayan tabir kullanıyorum ama ben kendi mesleğimi iyi bilmeliyim. Ben kendi mesleğimi bizi takip edenler, medreseyi takip edenler, Risale-i Nur'a gönül verenler, medresecilik yapanlara söylüyor. Ama benim bu e, medreseciliğimi aslını tutmada veya ifade etmekte birileri rahatsız oluyorsa olma kardeş. Yarası olan gocunur. Yapma. Medresecilik de yapma. Çünkü medresecilik deyip de yanlış gösterirsen bizim vazifemiz odur. Medresecilik budur. Bu değildir. Talebe-i ulum ise adi harekatı hatta uykusu dahi ibadet hükmüne geçtiğini bazı büyük müçtehitler beyan etmişler. Emirdağ iki iki yüz otuz bir. Camiül Ezher Üniversitesi'ni okumak yerine Risale-i Nur Medresesi'ni okuyup hizmet etmeyi tavsiye eden bir mektup. Görüyor musunuz? Ezher Üniversitesi'ne gideceğim İslam öğrenmeye. Ustad ne diyor bak şimdi. Ustad ne diyor? Tabii ustadı dinleye ne diyor? Sözümüzde tabii hakikaten bu sözümüz, bu konuşmalarımızı yani dershanecilik nasıldır? Samimi, bilmiyor, ne yapacağını bilmiyor. Daha hele hele yurt dışı. Ne yapacağız? <clears throat> Dershaneye ne koyacağız? Resim asabilir miyiz?
Bir sürü resimler var ya. Şu kitabı da koyabilir miyiz? Soruyorlar bana da. Zaten gidince de görüyor. Bir bakıyorsun Risale-i Nur kaybolmuş külliyat. Evet on dört cilt var. Ama bir duvar var ki dershane, nasıl dershane? Tefsirin her çeşidi. Kitabın her çeşidi. Bir dershane mi şimdi bu? Ha dershane deme o zaman. Sohbethane, tekke, ne bileyim başka bir şey de ya.
Araştırma.
Araştırma yeri de. Ama dershane ol değil o. Dershane değil. Ha ben şimdi gençlere diyorum ki ustadımızın tarihçesini okuyun. Ahmet Mehmet'in, Hasan Hüseyin Hoca'nın tarihçesini ne okuyacaksın? Ne yapacağım ben Ahmet Hoca'nın tarihçesini? Hayatım demiş adam. sekiz yüz sayfalık kitap yazmış. Lan senin hayatını değil, ben kendi hayatımı zaten e, meşgul olmaya zamanım yok. Hasan Hoca'nın hayatı, Hüseyin Hoca'nın hayatı, Ali Hoca da koyacak. Eyvallah. Hocaların hayatını okuyacağız vallahi bu dünyaya bu için geldik. Bunu da nur adına yapıldığı için söylemek zorundayım. Yoksa bir sürü dinsiz kitaplar var. Niye bahsetmiyorum? Bizim meselemiz değil. Ama nur adına yapılanlar ya yanlış oluyor bunlar. Biz tarihçi hayat okuyacağız bir tane. O kadar hayatımız var. Biz Kastamonu okuyacağız, sözler okuyacağız, mektubatı okuyacağız. Bunu okuyacağız kardeş. Bizim hal, yani tuvalete nasıl gideceğiz? Abdest bozar mı? Namaz, orucumuz nasıl bozar? İlmihal okuyacağız. Evrad ezkarımız üç tanedir. Kur'an'ımız olacak, Hizbul Kur'an'ımız olacak, Hizbul Hakaiki Nuriye'miz olacak. Tesbihatlar gündelik hayatımızdır ve akşam yatsı arasındaki tesbihatın sonundaki zikrimiz de var. Ustad ne demiş? Bunlar demiş ya. Muamma yapma ya. Tuhaf tuhaf şeyleri sokma. Namazı tadil erkanla kılıyoruz. Akabinde tesbihatımızı yapıyoruz. Akşam yatsı arasında peygamberlerin zikri olan tesbihatın sonunda tesbihat. Onu yapıyoruz. Sabah namazının sünnetinin sonunda, sünnetle farz arasında ondan sonra o dua var, o duayı yapıyoruz. Ondan sonra Hizbul Hakaikimizden, Hizbul Kur'an'ımızdan dersimiz varsa, Kur'an'ımızdan varsa Kur'an'ımızı okuyoruz. Aa cübeyi bir hale getirme ya. Tuhaf tuhaf şeyler sokma. Bunlar gayet bilinen, konmuş. Başka şeyler sokma.